İsterseniz yoğurt da koyabilirsiniz. Tadı çok güzel oluyor. Herkese afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pezük aktarması yapacağım. Biz bu köyden olduğu için bahçemizden öyle kilo işi değil, göz kararı biraz pancar haşlayacağım. Pezuğumuzu şimdi haşlıyoruz. Suyumuz kaynadı. Bunu bir 5-10 dakika haşlayacağız. Çok değil. Bulgur koyuyorum içine. Biraz da bu şekil haşlanacak.
Çorba mı pilav mı belli değil.
Tuz atıyorum biraz içine. Bunları karıştırıyorum. Pezuğumuz haşlanıyor şu anda. İçinde bulguru da var. İkisi birlikte haşlanıyorlar. Pezuğumuz haşlandı. Şimdi bunu süzeceğim. Süzdüğüm sıcak su ilistirin altında kalacak. Öyle bir saat 2 saat kalacak. Şimdi süzüyoruz ilistire. Şimdi bunu karıştırıyorum. Sıcak suyunun üstünde kalacak. Bir saat 2 saat. Ağzını da kapatacağım. Yağını koyuyorum şimdi. Pezuğumuzu kavuracağım. İçine soğanını da doğruyorum. Bir tane soğan katıyorum ben içine. Soğanımız kavruldu. İçine 2 kaşık bu şekil pul biber atıyorum. Biraz daha atıyorum. Biz acı seviyoruz. Baharatını siz isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir kaşık da toz pul biber atıyorum. Çok azıcık da içine tuz atıyorum. İçine bir kaşık da salça atıyorum. Şimdi pezuğumuzu kavuracağız.
Pezüğümüzü şimdi karıştırıyoruz. Pancarımız kavruldu. Biraz karıştırdıktan sonra tamamdır. Pezüğümüz şu anda kavruldu. Tamamdır. Yemeğe hazır. Kavurduk pancarımızı şimdi. İsterseniz yoğurt da koyup üstüne yiyebilirsiniz. İsterseniz sade de yiyebilirsiniz. Çok güzel oluyor tadı.